Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize karşınızdayım. Arkadaşlar bugün alfabetik sıradaki üç tane harfle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk harfimiz A. Şimdi arkadaşlar araba yapacağım. Şimdi arabamızın tek, arabamız azıcık da büyük olsun arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle, bu arada tekerlekleri siyah olacak. Şimdi hemen şöyle gideceğim. Dur lan, yanlış yaptık. Bu arada siyah da hiç sevmem. Şimdi çünkü arabanın tekerlekleri siyah olur arkadaşlar. Hemen şöyle düğmeyi de koyalım. Şimdi şimdi ne kadar olsun? Şimdi arkadaşlar böyle düz olduğunu ispatlamak için hemen şöyle yapalım. Şimdi buraya düz mü diye bakacağız da neyse şu anda uğraşmayalım hiç. Lan üç tane yok yok. Kaç tane var orada? Ulan siyah diye göremiyorum. üç tane var lan. Dur dakika, şuradan bakabiliriz. Dur dakika. Herhalde. Herhalde. Galiba üç tane var. Hemen şöyle kıralım şunları. Çünkü üç tane olması lazım. bir, iki, üç. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmamız lazım. Hemen şöyle. O zaman arkadaşlar ben bir arabanın her tekerleğini yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar şu an tekerleklerini bitirdim. Dur lan, bunlar ne? İki tane. Ya bunu üç tane yapmışız. Yanlış oldu acaba? Dur lan, yanlış olmuş olabilir. Neyse biz böyle yapacağız ki illaki. Şimdi dur şunu kıracağız arkadaşlar buraya. Tamamdır, şimdi arkadaşlar kırmızı blokla hemen şöyle arabanın bir şeyini yapacağım da. Nerede? Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar böyle gideceğiz. Hemen şöyle yapalım. Şimdi hemen şöyle arkadaşlar bitirmeye çalışacağım. Şimdi hemen şöyle hızlı olmam gerek bu arada. Şöyle tam şeyle yetecek bir şekilde arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır, iyi. Dur lan, şuraya koyduk. Şimdi arkadaşlar buraya yapacağım. Şimdi hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen hızlı olmak lazım bunları yapmak için. Şimdi hemen şöyle. Tamamdır arkadaşlar, şu an iyi gidiyoruz da. Tamamdır, şöyle yapacağım. Şimdi şöyle arkadaşlar hemen Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hemen şöyle ikişer, ay üçer üçer gideceğim. Şimdi şöyle azıcık daha yakınlaşalım. Hemen şöyle arkadaşlar gidelim. Çok iyi. Tamamdır. Çok iyi gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Tamamdır. Şu an iyi gibi. Şuraya kıracağım iyi olsun diye. Şimdi böyle yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle iyi gidiyoruz şu anda. Dur lan şöyle bir tık daha gelelim. Hemen şöyle. Şimdi arabanın koltuğunu yapmak bayağı bir zor olacak bu arada. Hemen şöyle biz bir yapalım. Şimdi şimdi biz böyle. Şimdi tamamdır, böyle yapalım. Şimdi videonun da o kadar uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Şimdi alt yaptığımıza göre bu arada kenarlar çok uzun sürecek. Şimdi şuraya yapalım biz bu arkadaşlar. Hemen şöyle yaptık mı çok güzel oluyor bence arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, o zaman ben bir kenarlarını ve koltuğunu yapmam lazım o yüzden. Evet arkadaşlar, şu anda azıcık camlarını bitirdim. Neydi arabanın. Şimdi arkadaşlar böyle azıcık daha cam yapacağım. Bu arada ilk önce bir şuraya bir öğlen yapalım biz bu arkadaşlar. Hava gündüz olsun, aydınlık olsun. Şimdi çok hızlı olmam gerek arkadaşlar. Videonun kısa olmasını istiyorum. Yani o kadar da kısa değil ama orta seviyede. Şimdi arkadaşlar şuraya bir geçelim biz bir. Hemen şöyle yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Tamamdır, burada sıra. Hemen şöyle. Şimdi hemen böyle yapalım arkadaşlar. Şimdi lan yanlış yapıyoruz hep. Tamamdır. Arabamız <laughs> yok. Böyle olmalı da. Şimdi arkadaşlar arabanın önünü yapıyorum. Şimdi hemen böyle. Böyle miydi acaba? Neyse. Biz böyle yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Şimdi. Lan hiç de arabaya benzemedi. Far mı yapsam? Şimdi far yapsam mı acaba? Durun bir arkadaşlar. Far, farı yapalım biz bir hemen şöyle. Far şuralarda olması lazım arkadaşlar. Dur lan, çok gittik. Şimdi arkadaşlar şu şöyle bir far yapalım biz. Camı koymaya gerek yok. Hiç uğraşmak istemiyorum camla. Hemen şöyle dur lan. Lan böyle mi olacaktı halimiz?
Hemen şöyle. Bu arada içerisi de bayağı bir karanlık arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. Şuraya kıracağım. Tamamdır. Şimdi. Lan nasıl oldu be? Şöyle biz bir yapalım arkadaşlar. Şimdi buraya şeylerimizi koyalım arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle şuraya da yapalım. Şimdi bu arada kaç şey gelmiş? Bir sadece. Şimdi arkadaşlar biz de buradan bir gideceğiz. Şimdi buraya biz bir şey yapalım. Hemen şöyle yaptık mı? Ulan hepsini yanlış koyuyorum. Neyse şimdi arkadaşlar arabamızın şeyleri oldu. Şimdi o kadar güzel olmadı ama neyse. O zaman arkadaşlar arabamızı yaptık. Şimdi de B harfi bilgisayar yapacağım. Şimdi malzemeleri toplayayım ben. Evet arkadaşlar şu anda eşyalarımı aldım. Şimdi bilgisayarı yapmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar bilgisayarım böyle olacak. Hemen şöyle. Dur bir dakika. En önemli şeyimizi unuttuk be. Her şeyi alıyoruz. En önemli şeyimizi unuttuk. Ha, basınç plakası. Basınç plakası. Şimdi hangisi olsa? Şimdi arkadaşlar şu olsun. Evet evet bence de arkadaşlar bu olsun. Şimdi böyle yapacağım. Tamamdır, çok iyi. Şimdi arkadaşlar bilgisayarımızı yapmaya başlıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar böyle yapacağım. Sonra da neydi? Tuşlarını koyarız. Şimdi arkadaşlar böyle bu arada mouse'u da yapacağım. Yani fare. Şimdi arkadaşlar buraya da şeyli yapıyoruz. Bu arada o şeyi unuttuk, dur. Nerede o? O muz. Ha. O muz çığır. Tamam arkadaşlar. Domuz yumurtası. Şimdi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şimdi iyi gidiyoruz. Böyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bu arada elimizde cam var değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar burada gece hala olmadı. Şimdi iyi. Şimdi arkadaşlar böyle yapacağız. Bilgisayarın ekranını yapacağız arkadaşlar. Şimdi ekranı dur bir dakika. Siyah tamamdır. Lan bu arada bilgisayarın her yeri siyah oldu be. Neyse. Şimdi arkadaşlar buraya cam ekliyorum. Dur lan. Şurayı da bir tane üstünü de kapatalım arkadaşlar. Şimdi iyi. Şu anda iyi gidiyoruz. Tamamdır. Burada bize çimen lazım. Şöyle şurayı silelim. Tamamdır, çimen buradaymış.
Şimdi ulan bilgisayarda ne uzun sürecek öğlen. Tamamdır arkadaşlar, şimdi şu üstü kapattık değil mi? Ya yanlış yaptık. Ha tamam tamam yanlış yapmamışız. Şimdi arkadaşlar çimen bloğuyla kapatacağım burayı. Şimdi hemen şöyle güzel olmasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi burayı da böyle yapacağız. İyi. Şu an iyi gidiyoruz bence arkadaşlar. Bilgisayarı güzel olması istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane şey. Ya şimdi kaçacak o. Hayır hayır. Kapat şurayı. Kapat. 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 Heh, iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bu arada ağaç ekmemiz lazımdı. Neyse arkadaşlar böyle olsun. Bu arada şurayı şöyle yapacağım. Şöyle iyi oldu. Yok lan. Yanlış mı yaptık? Yok. İyi bence arkadaşlar. Böyle yapalım. Şimdi şurayı da kap kapatacağım. Ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi mouse'umuzu yapalım. Dur. Şuradan bir kablo geçecek. Şimdi hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Kablomuzu yapalım. Şimdi hemen şöyle mouse'umuz şöyle geldik mi? Tamam arkadaşlar, mouse'umuz da şöyle olsun. Şimdi göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar burası böyle. Dur. Yok lan, yanlış yaptık. Şimdi arkadaşlar mouse'umuzun şurası da şöyle olacak. Şimdi böyle çok iyi. Tamamdır. Ha işte. Dur lan. Hayır hayır. Şurayı siyah blokla kapatmamız lazım. Şimdi burayı da yok. Hayır. Tam da arkadaşlar bilgisayarımız da böyle olmasın. Bekleyin be. Bir kamerası da olsun yani arkadaşlar. Şimdi kamerasını yapıyorum. Hemen şöyle bir tane kamera ekleyek şeyimize. Ama bu kamera mı? Dur dur. Yok ya, kamera yapmasak daha iyi gözükür. O zaman arkadaşlar bir diğer yapımız da cep telefonu. Evet arkadaşlar şu anda e, neydi telefona devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi telefonumuzu bir renklendirelim ilk önce arkadaşlar. Hemen şöyle renklendirmeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar telefonumuz renkli renkli olacak. Şimdi böyle olsun. Bir renk bir renk bir renk öyle olsun arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Şimdi Hemen şöyle. Bu arada telefonumda saat yazsam mı acaba diye düşünüyorum. Öyle kafadan atacağım bir saati. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle. Dur lan, yanlış yaptık. Şimdi azıcık daha yeşilden ekleyeceğim de. Bekleyin be. Heh, şöyle yeşilimizi aldık. Hemen şöyle arkadaşlar. Bu arada bu kuru yeşil. Şimdi yani kapalı yeşil arkadaşlar. Şimdi saati yazsak mı? Kafayla uydurup bir saat yapacağım. Şimdi hemen şöyle. Yok, böyle mi olsa? Bu lan çok çok geldi bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle şuraya, şöyle şuraya. Tamamdır. Şuraya. Şimdi arkadaşlar buraya bir. Yok, yanlış yer burası. Şimdi arkadaşlar buraya da bir. Şimdi şimdi ne yazsak? on bir. Dur bir dakika. Buraya nokta yok ya, nokta yapmayak. Şimdi on iki. on yok, on bir on bir diye kafadan attık şu an arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle on bir on bir. O kadar da benzemedi ama şimdi arkadaşlar camını yapacağım da cam yok ya. Hemen şöyle arkadaşlar camımızı şuradan bir tane alalım. Şimdi hemen şöyle arkası değil mi burası? Şimdi arkadaşlar böyle şuradan olacak ve kamerası tamamdır, kamerası bu. O zaman arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Daha çok bu videolardan gelmesi istiyorsanız kanalıma abone ol ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz, bay bay.